Her bir gözün karanlığa tam uyumu için yaklaşık yarım saate ihtiyacı vardır. Birkaç saniye süren parlak ışık ise bu uyumu sıfırlar. Eğer gece iş yapmak zorundaysanız karanlık bir odada uyuyun. Gündüzleri koyu gri camlı güneş gözlüğünüzü eksik etmeyin. Araç kullanıyorsanız tünele yaklaşırken tek gözünüzü yumun ya da elinizle kapatın. Ortama daha çabuk uyum sağlarsınız. Bu arada az ışıkta görmemizi sağlayan çomak hücreleri gözün yan taraflarında daha yoğun biçimde bulunur. Görmek istediğiniz cismin 20 derece kadar yanlarına, üst ya da altına odaklanırsanız onu daha iyi seçersiniz. Göz ucuyla görme şeklinde tanımlayabileceğimiz periferik görmeyi çalışarak geliştirebilirsiniz ama geceleri bir kedi kadar iyi görmeyi unutun. Çünkü onların gözünde hiçbirimizde bulunmayan tapetum lucidum adlı bir tabaka daha var. Bir güç ve kontrol gösterisi olarak özellikle aile içi şiddet ve cinsel saldırılarda uygulanan elle boğaz sıkma çok tehlikelidir. Kurbanın ilk algıladığı büyük bir acıdır. Bunu bilinç kaybı ve beyin ölümü izler. Her iki şah damarının sadece 5 kilogramlık bir basınca 10 saniye maruz kalması bile bilinç kaybına yeter. Bu arada istem dışı idrar ve dışkı yapılabilir. Basınç hemen kaldırılırsa mağdur 10 saniye içinde kendine gelir. 50 saniyelik sürekli oksijen kısıtlamasında ise genellikle geri dönüş olmaz. Bir silahın tetiğini çekmek için 3,5 kilogramlık güce ihtiyaç olduğu göz önüne alınırsa boğazı sıkılan bir insanın ne kadar kolay ölebileceği ortaya çıkar. Bu nedenle kurban kurtulmuş olsa bile her failin adam öldürmeye teşebbüsten yargılanması gerekir. Ayrıca mağdurun hemen değil ama saatler hatta günler sonra dahi bu eylem yüzünden ölebileceği unutulmamalıdır. Köpekler çeşitli kokuları tanıyabilecek şekilde eğitilebilir. Bunun sonucunda arama kurtarmada, kaçakların izlenmesinde, patlayıcı, uyuşturucu, hatta karınca ve küflerin bulunmasında, meme, mesane ve akciğer kanserlerini saptamada kullanılırlar. Berlin Üniversitesi veterinerlerinden Carola Fischer-Tenhagena ve arkadaşlarının hedefi süt sığırı yetiştiricilerine yardımcı olmak. Bekçi köpeklerini kısa sürede sağmal ineğin vajinal sıvı, idrar ve sütünü koklayarak kızgınlık döneminde olup olmadığını anlayacak biçimde eğitiyorlar.
Başarı oranları şimdilik %80. Dünyada ilk kez Profesör Doktor Hulusi Behçet tarafından tanımlanan ve tıp literatürüne onun adıyla geçen Behçet hastalığı Türkiye'de her 250 kişiden birinde görülüyor. Hastalar genellikle erkek ve 20 ila 40 yaş arasında. Erken müdahale edilmezse hastalar körlük riskiyle karşı karşıya. Behçet hastalığının sebebi hala bilinmiyor ama hastaların DNA dizinlerindeki farklılıklar yavaş yavaş gün ışığına çıkıyor ve bu bulgular gerek risk taşıyanları belirlemek gerekse hastaları tedavi açısından bir umut oluyor. Herkes terler. Üstelik terlemek de gerekir. Çünkü bedenimiz kendini bu şekilde soğutur. İnsan denen her canlının kendi kokusu vardır. Tıpkı parmak izi ya da DNA gibi. Üstelik tek yumurta ikizlerinde dahi farklıdır. Ve kadınlar erkeklerden daha iyi koku alır. Ter kokusu hem kadın hem de erkeğin eş seçiminde önem taşısa da kadınlar kokudan yüz ve vücut simetrisine sahip erkekleri ve stresli olanı olmayandan ayırt edebilme yeteneğine sahiptir. Bu nedenle sevgili kadın seyircim, itilmiş, kakılmış, satılmış, kovulmuş, öldürülmüş hemcinslerimiz için mücadeleyi bütün gücünüzle sürdürün ve burun deliklerinizi açık tutun. Tabiat bizden yana. Yarım asırdır durup durup gündeme gelen ve hala faili meçhul Elizabeth Short cinayeti için 500'den fazla kişi ben yaptım demişti. Baskı, tehdit, işkence, zeka durumu, akıl sağlığı gibi nedenlerden ötürü kişiler isteyerek ya da istemeyerek işlemedikleri suçları üstlenirler. DNA analizleri sayesinde suçsuz olduğu kanıtlanan her 4 Amerikalı mahkumdan birinin işlemediği cinayeti üstlenmiş olması her sorguyu banda kaydederek belgelemek gerektiğini gösteriyor. Öte yandan son cinayetinde yakalanan bir katilin evvelce başkalarını da öldürmüş olması mümkün. Gary Ridgway ya da bilinen adıyla Yeşil Nehir seri katili küçükken altını ıslattığı için annesinden çok dayak yemiş, çok alay edilmişti. 1982 ila 2001 arasında 48 genç kadını boğarak öldürmekle suçlandı. Ama Gary bu sayıyı yeterli görmeyip hayır ben aslında 72 kadını boğdum dedi. İşte bu yüzden Alkan Tekin'in daha önceki cinayetlerini soruşturmak biraz vakit alacak. İki genç kadının dramını izlediğiniz bu bölümde sonuca yine kanıtlarla gidildi. Soruşturma boyunca adli tıbbın yanı sıra entomolojiden genetiğe farklı bilim dallarından yararlanıldığını gördünüz. Dünyanın en ileri polis teşkilatlarında bile bu dalların uzmanları aynı çatı altında çalışmaz. Önemli olan ustaları bir araya getirmektir. Ama daha önemlisi neyin kanıt olabileceğini fark etmektir. Tıpkı Serim'in saçları arasındaki sinek larvaları ya da elindeki kan sürüntüsü gibi. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.